Rakamlar.
Sen kesersin.
Evet. Evet, değerli takipçilerimiz merhaba. Bugün Gönül Köprüsü'nde 46. duraktayız. Neredeyiz? Eski Karaağaç Köyü'nde Ekader evindeyiz.
Leylek.
Eski Karaağaç Avrupa Leylek Köyü.
Leylek Köyü, Leylek Köyü.
Evet, Leylek Köyü. Leylek Yaren'in köyündeyiz. Kiminle beraberiz?
Melahat Yılmaz, başkan değilim, dernek üyelerinden başkan yardımcımız Nazire Hanım ve dernek üyelerimiz.
Başkanım. Tamam. Dernek üyelerinden Melahat Yılmaz, Başkan Yardımcımız Nazire Hanım ve kıymetli dernek üyelerimiz burada görüyorsunuz, üretimdeler.
Vali.
Mis gibi ev yapımı gözlemeler yapıyorlar.
Gel toplanalım bir araya bak.
Evet. Evet. Hanımlar, bu derneğin yola çıkış hikayesi nasıl oldu? Nasıl karar verdiniz acaba?
Bunu yıllar önce İsmet Bey'le
İsmet Bey'le.
hanımın ismini unuttuk. İsmet Bey diye bir hocamız varmış.
Evet.
Orası keşfetmiş.
İsmet hocamız doktor vardı burada.
Evet.
O Avrupa'dan bir yabancıyla evlendi.
Evet.
Evlenince onunla beraber bu köye geldiler, burayı geldiler.
Buraya geliyorlar.
Burasını leylekleri görünce burasını koruma altına aldılar.
Harika, harika.
Evet.
Onlar önder oldu. Dediler biz bu eski Karaağaç'a bir dernek, kadınlara dernek kuralım dediler.
Kuralım dediler.
Topladılar bizi şurada, okuldu eskiden burası. Orayı topladılar bizi ve üyele oldu, birkaç üye oldu.
Evet. Harika.
Onlar vesile oldu bu derneği kurmamıza.
Güllü Hanım başa geçti.
25
Evet.
Başkanımız Güllü Hanım'dı.
yıldan beri de biz bu derneği
Başkanımız Güllü Hanım.
Güllü Hanım başa geçti.
Evet.
o bıraktı şimdi.
Daha sonra başka yönetime
Gülten
Gülten Hanım.
başka hanımlar.
Evet, Gülten Hanım. O da şu anda düğün olduğu için şu anda burada değil.
Gülten Hanım geldi. Bugün burada değil.
Evet.
değil.
Başkanımıza bizden çok selam söyleyin. Şimdi hanımlar burada neler var?
Gülten Hanım oldu.
Mesela buraya gelen misafirler burada neler bulabilir?
Kahvaltı veriyor.
Kahvaltı, salça
Kahvaltı var.
Kahvaltı.
yaparız.
Oh.
Taranamız olur, eriştemiz olur.
Reçellerimiz.
Yani her şeyi bulundururuz.
Her şey var. Tamam.
Her şeyi bulundururuz.
Peki Yaren buraya kaç yıldır geliyor? Yaren Leylek.
6-7 yıl oldu.
Yok yok yok, 16-17.
Ne 6-7?
16 yıldır.
17.
Evet,
Oo, harika.
18,
16-17.
Evet.
18'e girdi. Geçen sene 17 idi.
Evet.
Yaren buranın simgesi oldu.
Evet.
Evet.
Köyümüzde meşhur oldu.
Aynen.
Meşhur oldu.
Tamam. O zaman bütün halkımızı Eski Karaağaç Köyü'ne bekliyoruz.
Bekleriz.
Haftaya da burada bir festival var.
Evet,
Evet.
Onun da duyurusunu yapmış olalım.
şenliğimiz var. Aynen.
Hep.